Herkese merhaba değerli dostlar. Gübre fabrikalarıyla ilgili şöyle kısa ve kapsamlı bir analiz gerçekleştireceğiz. Hisse biliyorsunuz Bilecik Söğüt Madeni'nde yaklaşık 6 milyar dolarlık bir altın rezervini geçen sene duyurmuştu. Tabii bu rezerv dolar karşılığı olarak oldukça değerli bir rakam ve artmaya da devam edecek muhtemelen. Ve hisse senedinde bir senedir önemli bir hareket gerçekleşmedi. Neden? Çünkü hisse çok öncesinden bu beklentiyi geçen sene satın almıştı. Tabii piyasaya haber verildikten sonra yaklaşık %50'ye yaklaşan bir değer kazanımı yine yaşadı hisse ama tabii ki çok öncesinde satın alınan bu beklenti sebebiyle yatırımcı ilgisi tersine dönmeye başladıkça, kısa vadedeki beklentiler azaldıkça daha doğrusu hisse senedindeki düşüş ve yatay seyir oldukça rahatsız edici olundu ve bulundu. Ve hisse senedinde şu an baktığımız zaman geçen sene bu değerlerdeyken hisse senedi şu an hiçbir değer kazanımı olmadı bir senedir. Yaklaşık 55 katından işlem görüyordu hisse defter değerinin. Ama şu anki mevcut öz varlık karlılığı ve şirketin o Söğüt bölgesindeki maden faaliyetleri bilançoya yansımaya başladıkça hisse senedinin değerlemesi gitgide artmaya başlayacak. Şöyle göstermek istiyorum daha iyi anlamanız için. Şu an sadece şirketin normal gübre işinden zaten ciddi miktarda bir gelirle başladı seneye. Satış gelirlerine bakarsanız 8 milyarlık bir ciroyla başladı 2022 yılının ilk çeyreğine. Daha önceki verilere bakar mısınız? Son 4 yılın çeyreklerini görüyorsunuz. 1,5, 1,700, 2,4 milyar seviyesindeydi geçen sene ciro. Bu seneye 8 milyarla başladı. Bu ciddi bir oran. Bu yıl sonunda ilk külçe altını dökmeye başlayacak. Son senelik beklenti 7 ton civarında altının gün yüzüne çıkartılması olacak. Bu hisseye inanılmaz bir derecede ivmelenme gazı getirecek ilerleyen yıllarda. Şöyle göstermek istiyorum. Şirketin öz kaynaklarında da geçtiğimiz senelerdeki artışa bakar mısınız? 1 milyar seviyesinden şu anda ilk çeyreğe 5 milyar seviyesinde bir giriş yapıyor 2022 yılına. Ve şirketin 5 milyarlık bir kira sertifikası ya da borçlanma aracını şu an gündeme taşımak üzere hisse senedine kaynak yaratma çabasında. Hisseye bir etkisi olmayacak tabii ki ama ilerleyen dönemde şirketin yatırımlarını daha ucuz bir yöntemle borçlanarak bir program dahilinde yönetmesini sağlayacak. Kısa vadede şirketin cirosunda sadece gübre faaliyetlerinden ciddi bir hızlanma ve artış varken altın madeninde devreye girdikten sonra hissede daha güzel bir yükselişi görme ihtimali yaşayacak hisse senedi. Yani bu dönemde hisse bence toplanma döneminde, takaslarında tabii önemli bir net para girişinden bahsetmek pek mümkün değil. Şu anda şu kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. 72,5 bölgesi kısa vadede hisseye destek olarak çalışmasını beklediğimiz bir bölge. Bizim için en önemli yer 78-60 şu anda kısa vadede. Bu bölgenin üzerine, yani şu yeşil çubuğun üzerine çıkmadan, şu kanalın içine girmeden, maviyle şu yeşil kanalın içine girmeden hissede bir canlanmadan bahsetmek pek mümkün olmayacaktır. Bu bölge tabii şu an test beklemekte. Üzerinde kalırsa hissede uzun büyük bir bandın, yani formasyon hedefinin 90 olduğu bir kanal açılmış olacak. Artık ikinci çeyrek bilançoları da gelmeye başlayacak ki yavaş yavaş bu tip hisselerde önemli beklentiler oluşturacak. Çünkü rekor derecede bir hızlı girişle başladı gübre fabrikaları seneye ama hisseye gördüğünüz gibi yansımadı.
Bizim takaslarımıza baktığımız zaman da son 2 günlük veride bu haberin de gelmiş olmasıyla beraber bir miktar alış söz konusu. 83 bin civarında Perşembe günü para girişi vardı. En iyi alıcı satış dengesinde daha kuvvetliydi ve piyasa çalkantılıydı. Ayın 8'inde de gördüğünüz gibi 70 bin lot civarında yine bir giriş gerçekleşti. Gübre fabrikalarında size yıllardır takip ettiğim için söylemek istediğim bir şey var. Yani bu hisse senedinde dikkat etmeniz gereken, şimdi tabii onlarca kurum işlem yapıyor ama bu hissede Gedik, Citibank, Yatırım Finans önemli kuruluşlar. Bu hisselerde, yani bu hissede bu kurumlardan herhangi bir satış geliyorsa bu hissede kısa vadede bir baskı unsurudur ve bu hisselerde bu şirketler, aracı kurumlar hisse alımı yapıyorsa hissede kısa vadede bir trend varlığından, hacim artışından bahsedebiliriz. Şimdi tahtaların yönetildiği tabii birçok kurum da var ama bazı kurumlardaki lotlar çok daha hareketlidir ve onların takip ederseniz kısa vadede trade imkanlarını daha iyi faydalanabilirsiniz. Hisse senedinde son 3 aylık versiyonda şu anda haftalık dahil yaklaşık gördüğünüz gibi 1,5 milyonluk bir çıkış söz konusu. Bu ilk 15 kuruma doğru da gittikçe yayılmakta. Yani gördüğünüz gibi hisse senedinde kısa vadede bir baskı unsuru oluşmuş durumda bu. Yani 78-60'ın üzerinde hissenin fiyatlamasını baskılayacak bir beklenti bu. Bu haftalık olarak değişirse tabii kısa vadede hisse senedinde de önemli bir yükselişi tetikleyebilecektir muhtemelen. Şimdi Gedik yatırıma baktığınız zaman neredeyse 2 milyona yaklaşmış satışı. Citibank, Ziraat de gördüğünüz gibi en iyi 3. ortak pozisyonda, o da satıcılı seyirde 1.4 milyon ve takaslarda da gördüğünüz gibi çok büyük farklılıklar olmamakla birlikte blok halinde başka kurumlar üzerinden yine karşılandığını görüyoruz gördüğünüz gibi. Yani piyasada diğer hanesine bakarsanız daha iyi anlarsınız bunu. 1 milyon 155 bin lot satılırken diğer tarafta diğer hanesindeki diğer kurumlarda 1 milyon 185 bin lot karşılanmış. Yani demek istediğim, yani şurada bazen görürsünüz. Burada bir iki tane kurumun sattığını burada onlarca kurum karşılar. Bu genelde piyasada benim malı yediriyorlar düşüncesini doğuran bir harekettir ve genelde hissede ters etki yapan, kısa vadede hissenin daha çok değer kaybetmesine sebep olan bir durumdur. Çünkü birkaç kurumun yüklü miktardaki satışını karşılayan onlarca kurum demek hisse yükseltilirken hisseye küçük yatırımcının da talep gösterdiğini kısa vadede ortaya döker. Yani piyasada olası bir düşüşte, sarkma da bu kısa vadede alan küçük yatırımcının daha fazla satması, tahta sahibinin daha aşağıdan mal toplamak için hissede alıcılığını azaltmasıyla sonuçlanır. Bu tabii dünya piyasalarının genelinde, yani hepsinde bu şekildedir. Hisse yönetimlerinin hepsinde bu şekildedir. Satıcı fazlaysa tahta sahibi tabii ki daha aşağıdan almayı umacaktır. Siz tahtayı yönetseniz siz de öyle yapardınız. Yani demek istediğim, hisselerdeki ana trend traderları bu hisselerdeki hareketleri bu şekilde takip ederler. Biz kısa vadede hissede görüntü bizi rahatsız etse de, bir senedir hiçbir şey getirmemiş olsa da bu hisse senedinde 3 sene 4 sene içerisinde mevcut öz kaynak olsun, ciro olsun inanılmaz rakamlardan bahsetmek mümkün olacak. Yani hisse senedini bence çok iyi şekilde etkileyecek ilerleyen dönemde.
Belki şu an değil ama hissede tam toplama dönemi. Ben hisseyi tabii 80 liradan başladım toplamaya. En son 72 liradan almıştım. Tekrar şirketlerden kar yaptıkça karlarımla bu hisseden nasiplenmeye, toplamaya devam edeceğim. Uzun tabii 2-3 yıl civarında ve elimde tutacağım ama çok ciddi miktarda beklentim söz konusu olacak. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.